Çobanlık yapan Kenan, köpeğinin hareketlerinden kıllanmıştı. Çoban köpeği olan Kenan, her mal gütme işi bittiğinde, mallarını ahıra bıraktığında köpeğinin bir süre gözden kaybolduğunu fark ediyordu. Bunu çok merak ediyordu. Birkaç gün takip ettikten sonra köpeğini kaybetti ve geri döndü. Azimliydi Kenan. Bu köpek nereye kayboluyor diye öğrenmeliydi. Merak ediyordu köpeğinin nereye gittiğini. Bir gün azminin başarısını elde etti. Köpeğini sonuna kadar takip etti. Hiç kaybetmeden. Köpeği bir mağaraya girmişti. Mağaraya yanaştı ve gizlice mağaranın içini izlemeye ve dinlemeye başladı. Yalnız gördükleri ve duydukları karşısında neredeyse küçük dilini yutacaktı. Korkuyla oradan uzaklaştı. Duyduğu ve gördüğü şey şuydu dostlar. Köpek içeri girdiğinde mağaranın içindeki cinler köpeğe bakarak bir hürmet göstererek "Hoş geldin Karaoğlan" diyorlardı. Ertesi gün adam, yani Kenan, cesaretini toplayarak köpeğinin yanına yaklaşarak çoban köpeğine "Hoş geldin Karaoğlan" dedi. Köpek durakladı, şaşırdı ve hızlı bir şekilde oradan uzaklaştı. Bundan sonra bu köpekten haber alınamadı.